Sayın yolcularımız, Sivas'tan Tokat'a gitmekte olan Niksar Kale Turizm birazdan kalkacak. Hayırlı yolculuklar. Evet dostlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Güzel bir başlangıç yaptım. Dedim Sivas'tan Tokat'a gidiyoruz bugün. Hafiften kar da yağmaya başladı. Neredeyiz? Sivas'tayız. Abi uzun zamandır oynamıyordum. Tokat'a gideceğiz. Uzun zamandır otobüs modunu oynamıyorduk. Niksar Kale Turizm'le beraber Mercedes Travego var elimizde. Hemen aracı sizlere göstereyim. Ya var ya, gerçekten bekliyordum. Bekliyordum derken ne zaman oynayacağız, ne zaman bekleyeceğiz, ne zaman olacak? Mercedes Travego 17. Görmüş olduğunuz gibi oyuncuyusbis'in yapmış olduğu haritayla oyuncuyusbis'in yapmış olduğu araçla beraberiz. Mercedes Travego. Hiç girmeyeceğim abi. Her şeyini biliyorsunuz zaten. Sürekli oynadığımız otobüs modları, araç modları vesaire hepsi var zaten aynı şekilde. Çok hızlı göstermek istemiyorum. Direkt oyuna geçmek istiyorum. Boya paketleri bayağı var. Hepsini kullanabilirsiniz. Çanakkale, Zafer vesaire hepsini kullanıp yapabiliyorsunuz. Boya aynı şekilde boyayabiliyorsunuz da, bilginiz olsun. İçerisi falan bu şekilde. Şanzıman ve motor seçeneklerimiz. Şanzımanlarımız 6 vites, retarder birinci retarder, ikinci retarder olmak üzere 2 tane. Motorumuz 2 tane. Şasemiz yok. Kabinimiz aynı şekilde gidiyor zaten. Dediğim gibi boya paketlerinizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Solo seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Ben kullanabildiğimi kullandım işte. Kullanamadım da sizler kullanıp bakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi her şey değişiyor. Bilginiz olsun. Güzel bir giriş oldu diyebilirim. Dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi Sivas'tayım. Sivas turunun oraya girdik. Oradan çıkacağım. Oğlum istemiyorum bir şey ya şu an. Hatta şöyle bir fotoğraf alsam güzel olur. Hemen hızlıca fotoğraf alayım. Şöyle yapsam güzel duruyor. Kapak fotoğrafını da görmüş olursunuz dostlar bu arada. Yani buradan değil de başka yerlerden de çekerim. Şu an tepeye geliyor. Tepeye geldiği için şey yapmak istemiyorum. Şimdi kendim bir ayarlayayım. Hızlıca ayarladım. Bu da niye parlak duruyor lan? Çok parlak duruyor ya. O koyduğum şey. Bu Mercedes'i gerçekten seviyorum.
Hava seslerini falan duyuyorsunuz zaten. Buna vurmamamız lazım. İleride var mı yine bilmiyorum da. Hadi çıkalım bakayım. Sivas'tan da çıktık. Çıkış burası mı orası mı bilmiyorum da. Büyük ihtimal orası abi. Büyük ihtimal burası. Kapıları da kapatalım. Şöyle yapacağım. Kestirme geçeceğim abi. Süspansiyonlarını bakacağım hemen hızlıca. Oradan devam. Süspansiyonları da iyi. Araç gerçekten güzel ya. Aynamızı da, ayna diyorum, kapıyı da şöyle kapatayım. Oğlum ışık bana yanıyor, devam et ya. Allah Allah. Kaldık ha. Heh, al kaldık. Heh. Hangisinde gideceksin çok merak ediyorum. Çok saçma olmuş ya. Vallahi. Allah'tan hızlı yandı burası. Ah be, ışıklarda kaldım. Işıklarda yandı. Şu aracı ben bir geçeyim de. Sağdan gireceğiz abi.
İnanılmaz beğendiğim retarder sesinin olan bir araç. Bunu var ya sürekli oynuyorum. Bu ara bir ara hiç aracı çalıştıramıyordum. Sürekli stop ediyordu. Gitmiyordu. Onu o yüzden seviyorum abi. İleride yine trafik var. Yozgat, Ankara, Malatya, Kayseri demiş. Düz devam edeceğiz biz. Böyle bir geçiş yapayım. Sivas'ta çıktık. Yozgat'taydı herhalde. Yozgat mı orası? Yok, Yozgat değildi. Sağa girecektim ama. Havalı kornanın sesi bile yetiyor abi. Biraz hızlı bir video olacak. Fazla uzun tutmayacağım videoyu. Hatta şöyle açayım da kaç dakika kaldığını da görelim. 2 saat. Tokat'a doğru gidiyoruz. Karın yağmasıyla havanın bu sisli olması falan gerçekten güzel. Artık karlı olmasını istiyorum. Kar yağsın abi. Karın yağması güzeldir. Videoyu da o kadar etkilemiyor. Güzel gösteriyor. Geçen videoda zaten görmüşsünüzdür. Bunu da mandan hemen sonra çektim. Arkasından ekleyeceğim. Büyük ihtimal bunu mandan önce yayınlarım herhalde. Bundan sonraki video man. Trafik var abi. Trafik etkiliyor. Hızlanmamızı da etkiliyor.
Rampa yok ki. Rampa aşağı inerken bir retarder açayım yine. Araç bastı gitti. Tokat'ın yollarına da bu şekilde girmiş olduk. Dinle dinle dinle. Muhteşem bir ses ya. Aşık olmamak elde değil. Şöyle biraz daha yükselteyim. Sağdan gireceğiz. Yozgat sağdan Tokat. Tokat'a gidiyor, Tokat'a. Az önce saçma bir nedenden dolayı attı. Oyundan ben de gidebildiğim yere kadar gittim. Anlamadım niye oyundan attı. Çok saçma bir şey oldu. Ben de dedim bari devam edeyim. Şu an neredeyim, ne kadar bir saatim kaldı bilmiyorum. Navigasyon 6 saat gösteriyor ama navigasyon şu an saçmaladı. O nokta bıraktığım yerlerde gösteriyor şu an kendini. Tokat'ta aşağıda. Bura Tokat'ın üst yolu. Çevre yolu. Oradan aşağı iniyordu abi. İnelim. Sağdan Tokat'a gireceğiz. Zaten Tokat'ın her yerini gösterdim. Buradan mecburu sola giriş yapmışlar. Kötü olmuş ya. Çok kötü olmuş burası.
Başladığımız anonsla bitiririz diye düşünüyorum. İnşallah araçlar giderse. Hadi abi. Orada bekliyor ya. 2 araç bekliyor. 3 araç bekliyor. Alt tarafı yapacağın karşıya geçip gitmek ya. Tokat Shell. Orada şöyle bir trafik var. Şöyle emniyet şeridini kullanaraktan gireceğim. Başka türlü yolu bitiremeyiz. Araçlar da girmiş. Şöyle vereceğiz. Tokat'a giriş yapmış olduk. Evet dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Tokat'a da giriş yaptım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.